Yok yok ablacığım, sen varken ne haddine yani onun bana yapmak, lütfen.
O zaman Nil'e yapıyor. Nil kırmızı giymiş ya.
Ay tövbe estağfurullah kız.
Çekici ya ondan.
Allah maşallah. Of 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 of.
Ay gerçek ay ama bir şey söyleyeceğim, ben yatamam kız, baksana nasıl. Ay kız bu canlı olduğuna emin misiniz?
Metin abi teşekkür ederim.
Kız gerçekten bir şey yapıyor.
Dört tane, tam dört tane.
Ay tövbe kız. Bu vallahi bir şey.
Yenge teşekkür ederim.
Kız bu nasıl bir bakış? Ay
Bilmiyorum ki gözleri şaş olmuş galiba bir şey
Zaten
kız ben
yapıyor.
onun gözleri olmasa ben Halil abiyle asla P K'ya girmem.
yatamam.
Beni öyle
Ay tövbe estağfurullah ya.
Sen Halil'i tanıyor musun İpek?
tanıyorum, tanımaz mıyım ya? Her gün P K atıyoruz onunla.
Allah Allah.
Evet evet.
Kız gerçekten bir şey yap. Ay gitti bak, ellerini yıkamaya gitti diyorum size. Bu bir şey yapıyordu orada.
Ay.
Yok kız yok. O zaten yaşına uygun bir kalp krizi geçirir.
Siz Halil abinin ne meslek sahibi olduğunu biliyor musunuz? Elleri çok kuvvetlidir onun.
Kız neredendir?
Neyi?
İsfaiyelik yapmış zamanında, hortum tutmuş.
Zaten belli çok hortum tutmuş.
Roşhat, Roşhat.
Zine teşekkür ederim Can.
Willkommen.
Zine eyvallah Can.
Da rezil ettiniz beni, beğenseniz arkadaşlar.
Tubi abi teşekkürler Tubi abi.
Nerede?